Hey. Hey. Check, check.
Herkese selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber yeni bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Günlerden 8 Ekim Pazar, saat de şu an 5. Bugün ders çalışmaya geç başlıyorum. Aslında ben bugün hiç çalışmazdım. Çünkü neden? Ben birkaç gündür gripim ve hani hapşırma mı dersiniz, baş ağrısı mı dersiniz falan. Hiç yani böyle ders çalışmaya kendimi zorluyorum ama çok zor ve az bir şekilde ders çalışıyordum. Ve 2 haftadır falan da pazar günü evde kalmıyordum. O yüzden bugün böyle evde kalıp saat öğlen 1'e kadar falan uyudum. Sonra kalktım, duş aldım falan filan. Anca gelebildim yani. Neyse, dedim ki aslında ben bugün çalışmazdım ama video çekmem gerek. O yüzden çalışmak zorundayım. Neyse, çalışacağız bir şekilde. En azından hani birkaç saat çalışacağım bugün. Yani böyle çok yoğun ders çalıştırma video görmeyeceksiniz. Böyle yani 2 saat falan anca çalışırım büyük ihtimalle. Zaten saat de geç oldu. Şimdi bugün neler yapacağımdan bahsetmeden önce yeni aldığım birkaç kaynağı size göstermek istiyorum. Şöyle yeni kaynaklar aldım. Ben hep TYT'ye yüklenerek alıyordum yazın vesaire. Şimdi artık AYT'ye yüklenerek almaya başladım ve fark ettim ki böyle fen derslerinde AYT kaynaklarım yok. O yüzden bir tık bu alışverişimde AYT kaynağı ve fen üzerine kaynaklar aldım. Bunların hepsini İşler Kitabevi'nden aldım. İşler Kitabevi'nde kullanabileceğiniz bir kodum var. Şuraya yazdım. AYZ5. O kodla indirim kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Tüm alışverişlerinizde. Şimdi ilk önce soru bankalarını göstereyim. Bu Bilgi Sarmal'ın AYT Kimya Soru Bankası'nı aldım. AYT Kimya çalışmaya başladım ve yani daha doğrusu 12'nin konularına başladım. Fark ettim ki kaynağım yok. Dedim ki nasıl hiç kimya kaynağım olmayabilir? Hani baksanız TYT'den belki 4-5 tane kaynağım var ama AYT'den hiç yok. O yüzden AYT kaynağı aldım. Şu şekilde göstereyim. Ben bu arada 12 kaynağı almayı düşünmüyorum. Direkt komple AYT alarak ilerleyeceğim. Zaten bende bunun TYT'si de var. Diğer dersleri de var bu şekilde. Daha sonra Bilgi Sarmal AYT Fizik Soru Bankası'nı aldım. Yine çok fazla AYT fizik kaynağım yoktu. O yüzden böyle aldım. Bu şekilde. Daha sonra Orbitallerinin AYT Kimya Soru Bankası'nı aldım. Ben de bunun TYT'si de var. Birazdan göstereceğim. Bu şekilde. Almışken AYT'yi de aldım. Kimyada orbital, biyolojide de biyotik. Özellikle kimya ve biyoloji kısımlarına bu yayınları kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. Hatta size hemen TYT'sini göstereyim. Elimde gelmişken. Bu da TYT'si. Ben buradan ilerliyorum. Da göstereyim bakın. Ya da geçen gün çözdüm. Bu şekilde. Sonraki kaynağım bu Apetomi'nin limit ve süreklilik. Biliyorsunuz ben bu Apetomi'nin fasiküllerini topluyorum. Elime gelmişken bunu da aldım. Şu şekilde. Öncekinde de herhalde neyini aldım ben bunun? Logaritmasını mı aldım? Öyle bir şeydi galiba.
Bu da bu şekilde. Hatta Orbital yayınlarının TYT Kimya branş denemelerini aldım. 45'e 7. Ben biliyorsunuz ki fen alanında şey çalışıyorum, kimyaya ve fark etmeyin ki kimya netlerim artışta. Ve hani en azından şöyle artık emin olarak işaretliyorum. Sallayarak işaretlemiyorum. O yüzden artık yavaş yavaş branş denemelerine başlarım diye düşünüyorum. Çünkü galiba benim 3. ünitem bitecek. Yani 3 ünite bitirmiş olacağım kimyada. 2 ünite zaten ezbere. Onları da hallederim. Çok bir kalmadı yani kimya. Bitecek yakında. O yüzden bunu da aldım, böyle branş denemesine başlarım diye düşündüm. Şu şekilde. Evet. Bu kitaplar bu şekildeydi. Şöyle. Şimdi ise bugün neler çalışmayı düşünüyorum ondan biraz bahsedeyim. Aslında ayarlamadım ne çalışacağım vesaire. Dünkü programdan şöyle bir bakarak ilerleyeyim. Çünkü dün de ben program yapmıştım. Evet. Dünküleri pek tamamlamadım. Bence bugün TYT Kimya'dan bir tane video izleyelim. Hatta ben bugün TYT Kimya'dan 2 video izleyeyim ve şeyi bitireyim. Kimyasal türler arası etkileşimi bitireyim. Bakalım videoların dakikalarına kaç dakikaymış. Ona göre izleyeyim. Bitireyim artık bugün. İzlemem gereken 2 video var. Biri 20 dakika, biri 50 dakika. Yani ben 1 saat. Ben bunları bitiririm bugün. Ben bu iki kimya videosunu da bugün bitiririm. Yani kimyanın 3. ünitesi mi 4. ünitesi olan kimyasal türler arası etkileşimler biter. Sonra paragraf çözerim. Bu arada ben bitirdim paragraf kitabını. Hız ve Rengi. Haberiniz olsun. O bitti. Yeni bir kaynağa başladım. Sonra logaritma izleyeceğim. Logaritmanı izlemem gereken 2 video var. Onu izlersem herhalde problem kısmına mı geçiyoruz? Denklem kısmına mı geçiyoruz? Öyle bir şey geçiyoruz galiba. Hadi bakayım. İki video izlemem gerek. Bir taban değişimi, biri özellikler. Onları da izleyeyim. Çünkü bizde logaritma bitti. Bu hafta dizilere başlayacak. O yüzden onu da hemen bir halledeyim logaritmayı. Logaritma, paragraf, kimya. Şimdilik bu üçünü halledeyim. Sonra devamını da hallederim zaten. Büyük ihtimalle ilk önce her zamanki gibi kimya ile başlayacağım. Ya da paragrafla başlarım. Bakarız duruma göre. Ben hiç uzatmıyorum ve ders çalışmaya başlıyorum.
Evet, herkese selamlar. Şimdi ben paragraf çözdüm. Bir de logaritmadan test çözdüm tabletimden. Saat de şu anda tam olarak 8. Ders çalışmayı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki Ayliz çok az çalıştın. Ayliz çalışmadın. Yani biz de hep ders çalışmıyoruz, tamam mı? Şu an çok sinirliyim. <laughs> Değişik bir şekilde anlamadım. Böyle hani hep ders çalışasımız gelmiyor. Her zaman böyle ders çalışacak diye bir kayda yok. Ve bugün de böyle ders çalışmak istemediğim bir gün içerisindeyim. O yüzden erkenden çalışmayı bırakacağım ve bugünümü yani bu saatten sonrası, saat 8'den sonrasını kendime ayıracağım. Çünkü gerçekten hiç istemiyorum ve çalışırsam verimli olmayacak benim için. O yüzden çalışmayı burada bırakıyorum. Ders çalışma bir video oldu. Ders çalışmadığım bir ders çalışma günlüğüm oldu. Ama cidden hani yapacak bir şey yok gerçekten. Bir sonraki videonun böyle olmaması umuduyla bu videonun kapanışını yapacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma olup video beğenmeyi unutmayın. Çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.